Hamza, bu ne böyle? Hamza neredesin? Aa, burada bir çadır var. İçinde biri var. Aa, Hamza bu sen misin?
Evet.
Bu çadırı nereden buldun?
Bir şey ortasında.
Sen ne yapıyorsun burada?
Bak elimi yaşamayı kahve aldım.
Aa, ayıcık da burada.
Bak.
Hamza sen ne yapıyorsun? Aa, merhaba Hamza.
Merhaba, merhaba.
Bu çadırı nereden buldun?
Evet, bir şey ortasında.
Aa, çok güzel çadırın olmuş. Ne yapıyorsun sen burada?
Bak göstereyim mi sana?
Ne yapıyorsun sen?
Ayıcımı göstereceğim.
Göster hadi. Ah, yavaş çadırımız bozulmasın.
Bak ayıcı ya.
Ayıcıyı almamışsın çadıra.
Ama o daha büyük.
Aa, arkadaşlar bu çadır değişik bir çadırmış.
Araba tamirci olsun.
Tamam hadi arabaları tamir et. Bozuldu mu onlar?
Evet, tamir
Aa, çok değişik bir çadırmış arkadaşlar.
koydum mu?
Aa, Hamza, bu çadırı çok beğendim ben. Bana verir misin bunu?
Ben.
Sen ne yapıyorsun bu çadırın içinde?
Tamir yerler var.
Tamir mi yapıyorsun? Hadi gir bakayım bir içine. Görelim nasıl girdiğini. Aa, çok güzel çadırı var arkadaşlar Hamza'nın. Hamza, çok güzelmiş bu çadır. Sen geceleri bunun içinde mi kalıyorsun?
Aa,
Tekerlek mi patladı? Hadi tamir et bakayım. Çadırda tamircilik yapıyor Hamza. Ve şu anda arabanın tekerleği patlamış.
dur, teneke olmasın. Abi alıp olur kapatayım.
Kapatırsan biz seni göremeyiz.
Ama üstün gelir.
Tamam hadi bakalım biz seni bakalım. Çadırı bakalım biraz. İçinde neler varmış? Aa. Arada bakabilir miyiz bizden ya? Aa, ne yapıyorsun sen?
Arabayı yakın.
Hamza usta olmuş. Çadırın içinde arabaları tamir ediyor. Tekerleği değiştirdin mi?
Değiştirdi.
Nasıl değiştirdin biz görmedik.
Sarı.
Hadi sök bakayım tekerleği. Tekerleği de çok büyükmüş onun. Nasıl değiştireceksin sen onu?
Bunu cevabı Hayır, bunun cevabı küçük.
Havayı kaldırman lazım. Küçük mü onun tekerleği?
Evet, onu biraz büyük ama.
Yağmur nerede?
Yağmur uyuyor. Onu da gelsin.
Uyuyor mu? O da gelsin mi çadıra?
Yani.
Çağırmıyor.
Yağmur uyuyorsa çadıra gelemez ama.
Gel gel.
Sen çadırın tek başına tadını çıkarıyorsun o zaman. Peki bu çadırın içinde başka neler var?
Hoşçakalın yukarıda bir var kardeş varlar.
Başka ne var?
Sonra küçük ayı var, sonra büyük ayı var.
Evet, büyük ayı, küçük ayı hepsi burada. Onlar da çadırın üstündeler. Hadi tamiratını yap da bitirelim işimizi.
Koltukta da yapacağız değil mi?
Evet.
Koltukta da yapacaksın değil mi?
Evet, hadi sen tamiratını yap. Buraya başka ne getirebiliriz biz?
Beyaz yatak, beyaz yatak.
Başka yatakta istiyorsun. Akşam bunun içinde mi yatacaksın yoksa sen?
Evet.
Ama çadır akşamları soğuk olur.
Ay olmaz o.
Olmaz mı?
Evet.
Şimdi arkadaşların seni izliyor. Böyle bir çadır yapsın mı onlar da? Matkapla ne yapıyorsun sen?
Bu mu?
Evet, matkapla ne yapıyorsun?
Bu makine, makine.
Makine mi?
Evet, makine de bak.
Hadi çevir bakalım onu.
Makine yapmak için.
Çalıştır hadi onu. Çalıştır.
Bak o düğmesi.
Evet, düğmesi.
Bak dizi.
Makineyle civatayı mı söküyorsun sen?
Hı?
Hadi.
Anne var.
Hadi. Bitirdin mi onları, kaldıralım mı artık?
Anne var arkamda.
Hadi. Hadi kuzum. Bitir onları hadi artık, çadırımızı vermek zorundayız başkasına.
Hayır vermeyeceğim.
Ama birileri korkutabilir seni.
Hayır.
Çadırın arkasından biri gelirse ne olacak? Hadi çıkalım mı artık, çadırı verelim mi sahibine?
Hayır.
Ama sen yağmurdan habersiz buraya gelmişsin.
Kim aldı?
Yağmurdan habersiz. Yağmur ağlıyor mu?
Ağlamıyor.
Tamam. Yağmuru da çadıra koyalım mı?
Ev koyalım.
Ama sen yağmurdan habersiz girmişsin.
Anne söyleyeyim mi? Anne.
Anneye söyleyelim ki yağmuru getirsin.
Anne, yağmur ne zaman gelecek çocuğa?
Uyanınca.
Uyanınca getirecekmiş anne yağmuru.
Ah, gitmiş oldu. Getirme de duracağız yağmurla.
Burada dursun mu şey?
He?
Yağmur burada beklesin o zaman.
Tamam, yağmuru burada çadır beklesin. Sen de bekleyecek misin yağmuru? Tamam o zaman. Hadi görüşürüz. Yağmur kalkınca görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Tamam, bay bay.
Aa, araba kardeşim bitmedi.
Bitmedi mi araba garajın? Ne yapıyor? Orada bir kamyon da var sanki. Aa, bu nasıl bir çadırmış?
Şimdi
Tak tak usta tak tak çalışıyor arkadaşlar.
Bir arabayı bu kişiden nerede?
Ne o, nesi var bu jipin?
Ama bak buraya çıkıyor.
Aa, jipi söktü. Aa, gerçekten tamirat yapıyor.
Bak bir şey var.
Evet.
Malzemelerim var.
Tamam. Çok güzelmiş jipin. Ustam, ne zaman biter onun tamiratı?
Sonra biter.
Sonra mı biter? Tamam.
Pazar günü biter.
Pazar günü mü biter? Tamam o zaman bir gün daha bekleyeceğiz. Ben gidiyorum artık evime.
Hayır gitme.
Gitmeyeyim mi? Niye? Benim arabayı tamir etmemişsin ama sen.
Bu araba ya.
Evet, o benim arabamdı.
Ben tamir ettim.
Ettin mi?
Evet.
Tamam. Diğer arabaları tamir ettin mi?
Etmedim.
Neden etmedin?
Bunlar da şey malzeme.
Kamyonun nesi var?
Ne?
Kamyonun nesi var?
Ömrümü gebermiş olmuş.
Oo, tamam. Sen bir şeyler istiyor musun sen?
Hı.
Ne istiyor?
Yağmurlu anneye.
Yağmurlu anneyi mi istiyorsun?
Hı.
Tamam o zaman biz onları getirmeye gidelim mi anneyle?
Gidelim.
Evet. Hamza Yağmur'u istedi. Yağmur'u getirdik. Günaydın Yağmur.
Günaydın de.
Ama biraz geç kaldı. Biraz akşam oldu galiba. Çok mu uyudun Yağmur sen? Sürprizi beğendin mi abinin sürprizini?
Hı.
Beğendin mi abinin çadırını?
Bak yatıyor.
Aa, ikisi beraber yattı, iki kardeş. Yağmur çadırını beğendin mi?
Bu benim şey çözdünüz.
Yağmur çadırı beğendin mi?
Yedi.
Abu abisi sürpriz yaptı. Hamza siz akşam bu.
O iki düştü değil mi?
Evet.
Hayır bunu soruyorum.
Şu anda Yağmur ve Hamza çadırında oyun oynuyorlar. Yattılar biraz. Yağmur, bu çadır kimin?
Ne?
Sizin mi? Abi sana sürpriz yaptı. Beğendin mi abinin sürprizini? Bakalım bir Yağmur'u buradan görebilir miyiz? Yağmur neredesin? Aa, Yağmur burada.
Buradayım. Ben buradayım.
Sen neredesin?
Bana da var.
Sana da baktım.
Hayır, burada var.
Bu taraftan bakayım sana da. Çadır güvenli mi bakalım arkadaşlar. Aa, çadırda bakın arkadaşlar. Çadırımız çok güvenli. Portatif. Ve tam çocukların istediği gibi değil mi Yağmur? Bu çadırın içinde ne zamana kadar duracaksınız siz?
İmdat! İmdat!
Çıkmak mı istiyorsunuz? Yardım mı? Kim çıkarsın sizi? Yardıma gelen olsun mu?
Hayır. Ağrıması.
Evet arkadaşlar.
Çıkaracağım.
Yağmur ve Hamza çadıra girdiler ama çadırdan çıkmak istemiyorlar.
Buradan
Çıkalım mı artık? Yeter mi bu kadar çadır?
Hayır.
Ne yapmak istiyorsunuz?
Alacağım.
Çadırın içinde mi oynayacaksınız? Ama orası biraz karanlık gibi sanki.
Bir şey başka bir şey aç.
Başka ışığı mı açayım?
Evet.
Ama ışıklar açık şu anda. Bir de buradan bakayım.
Hadi uyuyalım ya gel.
Aa, Yağmur.
Uyuyalım mı?
Hadi uyuyun abi, uyuyun artık da arkadaşlara iyi geceler deyin hadi.
Hayır.
Neden?
İyi geceler.
Çünkü siz yatıyorsunuz artık çadırda.
Hayır.
Akşam oldu.
Hayır.
Aa, ayıcık. Biz çadırı kapatalım hadi. Hadi iyi geceler Yağmur, iyi geceler Hamza. Arkadaşlar Hamza ve Yağmur uyuyor. Hepinize iyi geceler.
Günaydın.